Şöyle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videoma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ee, şarkı söylediğiniz zaman ortadaki bas şeyini nasıl yaparsınız? Bugün onu öğreneceğiz. Önce e, böyle Vivo videoyu yüklemeniz gerek ve ses kaydedici yüklemeniz gerek. Buradan böyle giriş yaptınız. Burada benim şarkılarım var. Buna tıkladınız. Ama bunu böyle tıklıyorsunuz. Buradan buna tıklıyorsunuz. Şarkıyı söylüyorsunuz. Burada şarkı listesi var. Ben Level C beş yetmedi yapacağım mesela. Şimdi Vivo videoya giriyorum arkadaşlar. Şuradakine basıyorum. Ya da durun. Siz buna basabilirsiniz. Ben buna basacağım arkadaşlar. Ben ne yapıyorsam siz onu yapmanıza gerekli değil. Ben sadece gösteriyorum. Şuradakine basıyorsunuz. Level C beş. Siz buradan istediğiniz şarkıyı seçiyorsunuz. Ben yetmediği seçiyorum. Yetmedi. Burada böyle yükleniyor azdan. Hemen yükleniyor. Burada çıkacak. Buradan şimdi şuradaki şeye tıklıyorsunuz. Burada bir tane daha bir şey var. Şöyle buna tıklıyorsunuz. Burada çıkacak karşınıza, hop. Ben böyle ben şöyle yuvarlak seçtim. Ben böyle istediğimi seçebilirim. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Ben böyle dikdört, ben böyle üçgen yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi buna basıyorsunuz. Ay, gösteremedim. Böyle hareket ediyor işte. Müziğe göre hareket ediyor. Buna böyle basın arkadaşlar. Yine burada ok işareti. Şu mavi şeye basın. Ve e, video yine şey olduğu zaman ben başlatacağım arkadaşlar. Dolduğu zaman. Şu an doluyor gördüğünüz gibi. Şu an doluyor. Arkadaşlar şeyimiz yüklendi. Lan. <laughs> Heh. Koyayım şöyle kamerayı, kapanmaz inşallah. Yüklendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle yüklendi. Tıklayın. Keşfedin. Peki bunu nasıl YouTube'a yazacaksınız? Buradan böyle buraya gelin. Üstten şey yapın. Burada böyle ekran kaydı, ekran kaydedici yaz, yazacak. Oradan şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar burada videonun sonuna gel... Göremedim <laughs> lan. Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Sağda solda iki tane video var arkadaşlar. Ben bilmiyorum abicim yani YouTube onun kendisi yapar yani, ben bilmiyorum. Yani sağda solda iki tane video varsa siz tıklayın arkadaşlar. Bay bay. Ve ayrıca kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.